Ah bir çare yavrum benim.
Ne oluyor lan?
Oğlum niye taş atıyorsun abinin kafasına? Bilemedi abisi.
Teyze bu nedir? Siz ne yapıyorsunuz? İntihar mı edeceksiniz yine? Allah Allah, o taşla intihar edilir mi ya? Suyun üstünde kalırsınız öyle. Biraz daha büyük bir taş bulun da inandırıcı olsun bari. Bu neymiş böyle?
Bulamadık ki. Zaten Sabi'nin...
Ha biliyorum biliyorum. 3 aylık ömrü kaldı değil mi? Yiyemem ki bir daha. Yemem yani. Geçen ay bana yaptınız o numarayı. Yedik o zaman.
Oğlum ne numarası yavrum? Zaten bir ay gitti, şurada kaldı 2 ay.
Ya teyze bir Allah aşkına bir ya. Ne olur ya. Sıkıntım var zaten.
Gönül meselesi mi? Bir demet gül vereyim, bir demet gül vereyim.
Nereden çıkar? Nereden çıkar? O ne ya? İstemiyorum teyze. Gülmül istemiyorum. Canım sıkkın diyorum sana.
Ay, papatya vereyim.
Allah Allah istemiyorum papatya mapatya. Sevdiğimi kaybetmişim.
Başın sağ olsun. Vereyim işte bir demet gül, mezarına koyarsın.
Ağzından yer alsın öyle bir şey değil. Kaybettim yani. Bayağı kayıp. Gitti kız. Kaçtı.
Başkasına mı kaçtı?
Ah be teyze ne kadar pis bir karakterin varmış. Vallahi git ya git. Tek başıma durmak istiyorum burada.
Yardım edebilirim bak.
Nasıl?
Boynuna tak, sakın çıkarma.
Ne ki bu?
Felsefe taşı.
Ne?
Taş canım, bildiğin büyülü taş. Bunu boynuna tak, sakın çıkartma. Sevdiğin geri gelecek. Hiç merak etme sen.
Ha, iyi takayım o zaman. Da böyle mi dolaşacağım ya? Bu bir tuhaf oldu böyle. İçine mi soksam acaba? İyi ne kadarmış ki bu?
100 lira.
Kaç? Abla ne yaptın ya? 100 lira olur mu böyle şey? Bir taş işte. Afganistan'dan mı geliyor nedir?
Canım taş, pahalı taş, kıymetli taş. Ben senden işçilik parası bile almıyorum.
İyi tamam tamam. 100 lira mı dedin? Bir şey yap bana ya.
Hı hı.
Allah bir indirim bir şey yap ya.
Al.
90, tam da 100 lira.
Bereket Sağ ol.
Versin.
Hey! Dede niye olur olmaz çıkıyorsun karşıma ya? Bir haber verir insan, zaten gerildim şurada. Yürü gidelim.
Ah be evladım. Bırak şu büyüyü müyüyü artık. <laughs> Sen kendin büyü, tamam mı? Şuna bak. Asmış da koca taşı boynuna. İçeri sok bari şunu görmesinler.
Niye ya? İyi bence. Vallahi yakıştı gibi ha. Alıştım da vallahi bilmiyorum.
Allah Allah. O taşı boynuna asınca Leyla de geri dönecek sanıyor. Yarım akıllı. Bu yarım akıllı.
Leyla!
Leyla mı? Değil yavrum, o Leyla değil. Bak taş başına vurdu bunun. Değil. Benziyor da ya.
Leyla! Dönmüşsün. Ulan taşa bak ya. Yemin ediyorum anında buldu kız ha. Ne yapıyorsun burada?
Pardon, tanımıyorum sizi.
Ya bırak, nasıl tanımıyorum sizi.
Ne, tanımıyor musun hakikaten? Hatırlayamadın mı? Leyla, hafızan mı gitti acaba yine? Mantar sote yapayım mı hemen bana bana ekmeğini yesen? İyi gelir belki.
Ne bu, yemeğe çıkma teklifi mi?
Ha yok, iyi gelir diye yardım etmek için söyledim yani. Hafızana iyi geliyor ya.
Ay yok, çok teşekkürler ama ben bana yalan söyleyenlerden yardım almıyorum Mecnun. Ay pardon ya, Arda mıydı? Arda'ydı değil mi? Ben öyle hatırlıyorum çünkü Arda demiştin.
Öğrendim mi her şeyi? Uf, ya ben Arda demek zorunda kaldım. Kendimi öyle Arda gibi tanıtmak zorunda kaldım. Yalan söyledim. Allah bin türlü belamı versin. Ama açıklayabilirim Leyla. İnan ki açıklayabilirim.
Açıkla.
Hemen mi?
Hemen.
Şimdi öyle birden yapınca böyle şey yapamıyor insan.
Şey yapamıyor insan tabii, zor oluyor. Birden yalan bulmak zor oluyor değil mi hemen olunca? Haklısın. Ya bak bırak artık peşimi, tamam mı? Bak ne güzel sensiz sedasız bir hayata başlıyorum. Engel olma bana.
Leyla, Leyla büyük bir hata yapıyorsun. O lafın aslı sessiz sedasızdır.
Yok bu sensiz sedasız.
Bunu şey olabilir mi acaba? Şimdi bu kızın beni sevmesi için de bir taşı var mı bunun acaba?
Hı.
Sevme taşı falan.
Olmaz olur mu? Tabii var. Sen bir dur. Ben stoklarımıza bakayım geleyim. Gel oğlum.
Stoklarınıza.
Hı hı.
Stoklarınız mı var?
Var tabii.
Püh. Gördün mü de bak stoklu mutoklu çalışıyorlar ha. Ya ne yapıyorsun sen ya? Ya da açık havadayız bir de yapma şunu Allah aşkına ya. Ya bak her şey iyiye gidiyor. Vallahi bak kız da geri döndü. Ne olur koklama etrafı. Allah aşkına koklama.